Merhaba. Bugün sizlere iPhone on bir ile birlikte tanıtılan diğer cihazlara ve servislere göz atacağız. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Apple Arcade, bir milyardan fazla kullanıcının App Store'dan oyun indirmesiyle birlikte, Apple da oyunlarla birlikte yeniliğini geçtiğimiz Mart ayında duyurmuştu. yirmi beş Mart etkinliğinde tanıtılan Apple Arcade fiyatı ve çıkış tarihi belli oldu. Apple Arcade, tek bir aboneliğe sahip olmanın getirdiği kolaylık sayesinde, App Store'un bir milyardan fazla oyun müşterisini yeni arcade oyunlarla buluşturmak için geçtiğimiz Mart ayında tanıtılmıştı. Bu uygulama Apple T V, mobil ve masaüstü için sunulan bir abonelik hizmeti olarak tüm cihazlarınızda kullanılabilir olacaktı. Bugün ise fiyatı ve kullanıcılara sunuluş tarihi netleşti. Apple, Konami ve Capcom gibi firmalarla işbirliği yaparak geliştirdiği yeni oyunları ve abonelik hizmetini, on dokuz Eylül'de aylık otuz dört T L doksan dokuz kuruş fiyat etiketiyle kullanıcılara sunacak. Abonelik hizmetinin asıl amacı kullanıcıların oyun başına bir kerelik satın alma yaparak, premium oyunlar oynayabilmesini sağlamakken fiyat etiketi ile de oldukça uygun gözüküyor. yüz elli farklı ülkede yüz oyun ile karşımıza çıkacağı açıklanan yeni oyun servisinin henüz hangi oyunları barındıracağı ve hangi ülkelerde yayınlanacağı açıklanmadı. iPad, Apple Park'ta yer alan Steve Jobs sahnesinde düzenlenen özel etkinlikte duyurulan yedinci nesil iPad yepyeni özellikleriyle birlikte duyuruldu. Etkinlikte sahneye çıkan iPad, yeni iPadOS yazılımıyla birlikte geliyor. on nokta iki inç büyüklüğünde I P S Retina ekrana sahip olan iPad, inç başına iki yüz altmış dört piksel sunuyor. iki bin yüz altmış çarpı bin altı yüz yirmi piksel çözünürlüklü ekran beş yüz nit parlaklığa erişebiliyor ve birinci nesil Apple Pencil ile birlikte kullanılabiliyor. İşlemci tarafında altmış dört mimariye sahip A on Fusion işlemci ile birlikte gelen yeni tablet, tümleşik M on yardımcı işlemciye sahip. sekiz megapiksellik bir kamerayla gelen yeni iPad, f iki nokta dört diyaframa sahip. Ön yüzde ise bir nokta iki megapiksel çözünürlüğündeki FaceTime H D kamera yer alıyor. yüzde yüz geri dönüştürülebilir alüminyum kasaya sahip olan tablet, dört yüz seksen üç gram ağırlığa sahip. Modelde Face I D yer almazken Touch I D ile sensörü mevcut. Lightning konnektörü ile gelen modelin ayrıca SIM kartlı sürümü mevcut. Bugünden itibaren ön siparişe açılan yedinci nesil iPad, uzay grisi, gümüş ve altın olmak üzere üç farklı renk ve otuz iki ile yüz yirmi sekiz gigabayt olmak üzere iki farklı depolama kapasitesiyle satın alınabiliyor. Ülkemizde ise iki bin dört yüz doksan dokuz T L ile üç bin yüz doksan dokuz T L fiyat etiketiyle raflardaki yerini alacak.
Apple T V Plus. Apple, son zamanlarda hizmetlerine ağırlık vermiş durumda. Arcade ile birlikte T V Plus da Apple etkinliğinde netlik kazanan hizmetler arasında yerini aldı. Apple T V Plus aylık ücreti ve çıkış tarihi de bu etkinlikle netlik kazandı. Apple T V Plus, Mart ayında düzenlenen etkinlikle birlikte tüm dünyaya tanıtılmıştı. Ancak, yeni servisin fiyatı ve ne zaman çıkacağı belirsizliğini koruyordu. Yeni iPhone modellerinin tanıtılacağı Apple etkinliği ile birlikte bu servisle ilgili merak edilen sorularda netlik kazandı. Apple T V Plus aylık ücreti dört dolar doksan dokuz sent olarak açıklandı. Hizmet, yüz ülkede bir Kasım'dan itibaren kullanılabilir olacak. Netflix gibi rakiplerinin karşısına çıkacak olan Apple T V Plus, yeni Mac, iPhone ya da iPad alan kullanıcılara ise bir yıl boyunca ücretsiz olarak sunulacak. Özel içeriklerin olacağı Apple T V Plus'ta yayınlanacak bazı program ve dizilerin tanıtımları da etkinlikte yayınlandı. Yayınlanacak içerikler arasında For All Mankind, Dickinson ve The Morning Show'un olduğu açıklandı. Netflix'in aksine Apple T V Plus, Mac platformlarında yer alacak aplikasyonu ile kolayca macOS kullanıcılarına kolay kullanım imkanı sunacak. Aynı zamanda akıllı T V'ler üzerinden de uygulamayı kullanmak mümkün olacak. Apple Watch Series beş. Tanıtılan iPhone'ların ardından Apple Watch serisinin yeni üyesi de kullanıcılara sunuldu. iPhone'lar birçok sızıntıyla karşımıza çıkmış olmasına rağmen yeni Apple Watch üyesi hakkında pek de bilgi yoktu. Hatta tanıtılıp tanıtılmayacağı da net olmayan yeni saatin hem tasarımı hem de donanım özellikleri belli oldu. Geçtiğimiz yıl Apple Watch Series dört ile daha büyük bir ekran sunan Apple, bu yılki Apple Watch için tasarımsal bir değişiklik yapmayarak karşımıza çıktı. Üç farklı araştırmayla kullanıcı deneyimini geliştirerek anlatılmaya başlanan Apple Watch Series beşin geliştirilen yazılımsal özellikleriyle dikkat çekti. Yeni Series beşin Always On özelliğiyle artık saatinizin ekranı hiçbir zaman kapanmayacak ve normal bir saatmişçesine her saniye ekranınızı görebileceksiniz. Fakat siz ekrana bakmadığınız süreçlerde ekran parlaklığı otomatik olarak azalacak. Siz ekrana baktığınız zaman parlaklık ise otomatik olarak artacak. Bu teknoloji için yeni akıllı saatte O L E D L T O P Retina bir ekran kullanılmış. Yeni akıllı saat üyesi de geçtiğimiz yıl olduğu gibi kırk milimetre boyutundaki model üç yüz yirmi dört çarpı üç yüz doksan dört piksel çözünürlüğünde ve kırk dört milimetre kasa boyutundaki model ise üç yüz yirmi dört çarpı üç yüz doksan dört piksel çözünürlüğünde ve on virgül yedi milimetre inceliğe sahip. Bu yılki modelde E K G özelliği ve yeni geliştirilmiş sağlık özellikleriyle daha çok ön plana çıktı. Ayrıca Apple Watch'un yeni bir özelliği de pusula olarak karşımıza çıktı. Artık yeni Apple Watch, enlem, boylam, yükseklik ve eğim gösteren dahili pusulayı içerisinde barındıracak.
Ayrıca cihazın Maps uygulaması da hangi yöne dönük olduğunuzu gösterecek şekilde güncellendi. Apple Watch beş düşme algılama, Emergency S O S ve Medical I D gibi saatin güvenlik özelliklerini geliştirdi. Emergency S O S ile artık hücresel verinizin bulunmadığı acil durumlarda küresel çapta birçok ülkede acil durum araması gerçekleştirebileceksiniz. Fakat henüz hangi ülkelerde bu özellik kullanılabilecek belli değil. Yeni akıllı saate altmış dört bitlik çift çekirdekli S beş işlemci güç veriyor. Cihazın işlemci gibi önemli donanım özellikleri ile ilgili resmi bir açıklama yapılmadı. Ayrıca WatchOS altı hakkında pek bir şey açıklanmasa da yeni Apple Watch Series beşin WatchOS altı ile satışa çıkması bekleniyor. Apple, yeni Apple Watch serisi ile yapılan kalp, işitme ve kadın sağlığı için araştırma enstitüleri ve hastanelerle ortaklık yaptığı sağlık çalışmalarını da açıkladı. Kullanıcılar, yıl sonunda Apple Watch'lara gelecek olan Apple Research uygulamasıyla birçok farklı yeni özelliğe de kavuşacaklar. Öncelikle işitme alanında gürültü uygulaması ile yeni Apple Watch yüksek sesli ortamlarda sizi uyaracak. Uygulama ortamdaki ses düzeyini tespit edecek ve işitme duyunuzu etkileyebilme ihtimaline karşı sizi uyaracak. Son olarak yeni Apple Watch yüzde yüz geri dönüştürülmüş alüminyum kaplamaya sahip ve altın, uzay grisi ve açık gri olarak üç farklı renk seçeneği ile birlikte tanıtıldı. Bununla birlikte geçtiğimiz yıllarda da bulunan birçok farklı kordon modeli ile karşımıza çıkacak. Apple Watch Series beş, resmi olarak yirmi Eylül'de satışa sunulacak. G P S modelinin fiyat etiketi üç yüz doksan dokuz dolar iken G P S ve hücresel veri özelliğine sahip olan model ise dört yüz doksan dokuz dolarlık fiyat etiketi ile satışta olacak. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Sağ ve sol tarafta bulunan bağlantılara tıklayarak diğer videolarımıza ulaşabilirsiniz. Ayrıca ortadaki bağlantıdan da kanalımıza abone olabilirsiniz.